Protein herhangi bir beslenmenin vazgeçilmez unsurudur. Ancak aynı zamanda pahalı bir elementtir. Hayvan yemlerinde bulunan protein miktarı daha düşük bir değerdedir fakat miktarı da düşüktür. Bu düşük protein miktarının diğer kaynaklardan elde edilen ek proteinlerle desteklenmesi gerekir. Ot silajında yüksek protein düzeyini sağlayarak ve güvence altına alarak ek rasyonların maliyetini azaltabiliriz. Peki bu nasıl yapılır? Yüksek protein düzeyini sağlamak ve korumak için başarılı hasat yönetimi uygulamalarını uygulayarak özellikle protein degradasyonunun azaltılması. Bu, silolama işlemi sırasında gerçek proteinin indirgenmesini en aza indirmek, böylece ek rasyonların maliyetini ve burada özellikle soya fasulyesinden gelen proteini azaltmak anlamına gelir. Otları olgunlaşma döneminde biçmek yerine gençken doğru olgunlukta kesin. Bu, ot silajından rasyona daha fazla kilo ve kilo başına daha yüksek protein içeriği yoluyla çok daha fazla protein sağlayacaktır. %30 ila %40 arasında önerilen kuru madde aralığı için 24 saat içinde silolamak. Pioneer marka inokulantlar kullanın. Daha kısa protein bozulma süresinde daha hızlı pH azaltımı sonuçları sağlayacaktır. 11G22 hızlı etki teknolojisi, 11GFT orta geç kesimde daha yüksek ligninleşme ve zorlu paketleme koşullarında 1188. Bu daha az ham protein parçalanması anlamına gelir. Böylece otlarda daha yüksek oranda saf protein tutulur ve rasyondaki protein yemlerinin yerini alabilir. Avantajları değerlendirmenin yolu %20'den üstün olması gereken akış proteinidir. Bu değerlendirme inokulant atılan ot silajında yapıldığında inokulant atılmamış ot silajına kıyasla proteinde %4'lük bir artış olmuştur. Bu özellikle ek silolama maliyetlerinin yükselme eğiliminde olduğu bilindiğinde önemlidir. Pioneer hızlı etki ve fiber teknoloji inokulantları başarılı bir yatırım getirisi sağlarken ot silajınızı üst düzeye çıkartır.